Evet dostlarım, hepinize tekrardan merhaba. Alan eğitimi 4. videodayız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üst kurmaca. Genel anlamıyla romandaki evrenin kurmaca olduğunun açıkça vurgulanmasıdır. Üst kurmaca farklı şekillerde düzenlenebilir. Metnin yazılı sürecini ya da bir başka edebi metni kısmi olarak ana metnin içine yerleştirmek üst kurmacanın en bilindik yöntemidir arkadaşlar. Yani roman içerisinde roman yazma sanatı. Devam edelim. Üst kurmacanın şekilleri vardır. Bazı uygulama şekilleri vardır. 1. Metnin kuruluşunu, yazılı sürecini olgu içine konumlandırma. Ayrıca diğer kurmaca metinleri kısmi olarak yerleştirme. 2. Nesnel gerçeklik ile kurmaca ilişkisini, çelişkisini belirginleştirme. 3. Modern romanda kimliği örtükleştiren anlatıcıyı etkin bir figür olarak belirginleştirme. Üst kurmaca tekniğinin kullanıldığı bazı romanlar var. Mesela Kara Kitap Orhan Pamuk, Bir Cinayetin Romanı Pınar Kür, Bin Hüzünlü Has Hasan Ali Toptaş, Yaz Sonu Adalet Ağaoğlu, Puslu Kıtalar Atlası İhsan Oktay Anar, Tutunamayanlar Oğuz Atay ve Gece adlı eseriyle Bilge Karasu üst kurmaca tekniğini kullanan romancılardır arkadaşlar. Aynı zamanda bunların hepsi postmodern sanatçılardır diyebiliriz. Devam edelim. Bilinç akışı tekniğinde karakterin iç dünyası hiçbir kaygı olmadan okuyucuya aktarılıyor bilinç akışında. Karakterin duygu ve düşüncelerindeki değişimler bu teknikle verilir. Karakterin aklından geçen düşünceler bütün karmaşıklığıyla ve herhangi bir sıra olmadan okuyucuya aktarılıyor arkadaşlar. Evet, bakın dikkat edin, herhangi bir sıra yok. Yani bilinç akışı tekniğinde bir bilgiden bahsederken farklı bir bilgiye geçebiliyor. Bilgisayardan bahsederken elmaya geçiyor, elmadan bahsederken cep telefonuna geçiyor. Okuldaki bir anısını anlatıyor. Ne bileyim tatile gitmiştir, oradan bir bölümden bahsediyor. Oradan oraya, oradan oraya atlıyor diyebiliriz bilinç akışı ile ilgili. Bu sayede okuyucu karakterin psikolojisini ve ruh halini daha iyi anlayabilir ve bazı olaylarla bu olayların nedenleri arasındaki bağlantıları açıklayabilir. Ayrıca karakterin aklında kurduğu planlar ve yapmak istedikleri şeyler de bu teknikle verilebilir bilinç akışı tekniğinde arkadaşlar. Çözümleme ise iç çözümlemede söz anlatıcıya aittir ve kahramanın iç dünyası bize onun tarafından anlatılıyor. Bilinç akımında ise anlatıcı okuyucu ile kahraman arasından çekilir ve kahraman iç dünyasını doğrudan doğruya kendi diliyle bize anlatıyor bilinç akımında. Dolayısıyla bilinç akımı tahkiye değil bir tür gösterme, sahneleme sanatıdır diyebiliriz. Bu tekniği kullanan yazar mümkün olduğunca objektif olmalıdır. İç çözümleme tekniği kahramanların tanıtımına yardım ettiği gibi anlatımın gerçekliğe daha da yakın olmasını sağlıyor. Parodi, ciddi sayılan bir eserin bir bölümü veya bütününü alaya alarak biçimini bozmadan ona bambaşka bir özellik vererek biçimle öz arasındaki bu ayrılıktan gülünç etki yaratmaktır.
Pastişten farkı şu. Pastiş belli bir türün üslubunu, anlatma formatlarını taklit eder. Yani pastiş üslup formatıdır. Üslup taklididir arkadaşlar pastiş. Parodi belli bir metnin konusunu taklit ediyor. Bakın bir tanesi üslubu taklit ediyor. Bir tanesi konuyu taklit ediyor. Konuyu taklit ediyorsa parodi, üslubu taklit ediyorsa pastiş. Parodide genel metin taklit edileceği gibi metnin bir cümlesi veya kişisi de taklit amaçlı kullanılabiliyor. Örneğin İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası romanında filozof Descartes'in Yöntem Üzerine Konuşmalar adlı kitabı Zagon üzerine Öttürmeler adıyla yer almıştır. Bakın burada ne yapmış? Parodi yapmış arkadaşlar. Pastiş bir sanatçının üslubunu, tarzını, dilini veya düşüncesini taklit etmek. Önceki formdan hareket ederek yeniden oluşturan bu eser aslında taklit yoluyla bir eseri yüceltmektir. Pastişte orijinal eser doğrudan kullanılmaz, tamamıyla taklit edilir. Arkadaşlar bunu daha iyi öğrenmek istiyorsanız YouTube'a parodi yazın. Orada mesela yabancıların seslendirdiği bir sürü şarkıyla ilgili parodiler var. Aslıyla parodisini dinleyin, arasındaki farkı çok iyi bir şekilde anlarsınız. Evet, geriye dönüş flashback tekniği sinema sanatından edebiyata aktarılmıştır. Zaman kurgusuyla ilgili bir tekniktir. Anlatıcı şimdiki zamandan önceki zamanlara giderek kahramanın geçmişinden meydana gelmiş birkaç olayı anlatıyor. Mesela arkadaşlar Adalet Ağaoğlu'nun Ölmeye Yatmak romanına baktığımızda 24 saatte geçen bir romandır. İşte Aysel Dereli'nin yatağa yatmasından başlıyor değil mi? Ondan sonra geriye dönüşlerle flashback tekniğiyle gidiyor. Çok güzel bir örnek oldu bence. İroni, söylenenin tam tersinin kastedildiği ifadedir. Yani söylenen ya da yapılan eylem ciddi görüntüsü altında karşı söylenceyi ya da eylemi çelişki noktasına çekmeye hedefliyor. Mizahtan farklı olarak ironi olaylara daha eleştirel yaklaşıyor. İroni, mimik, jest ve tonlama ile söylemek istenenin altını dolaylı olarak çiziyor diyebiliriz. Eleştirel düşünme, olguları ayrıştırma, düşünceleri ortaya koyma ve organize etmedir. Eleştirel düşünme, tartışılan düşüncenin anlaşılmasının ve değerlendirme yapılabilmesinin sistemli ve etkin sürecidir. Bütün fikirleri anlayabilmek, anlamlandırabilmek, açıklayabilmek için gerçekleştirilen aktif, etkili, yapılandırılmış ve kullanışlı bir zihinsel süreçtir diyebiliriz arkadaşlar. Yani kısaca olumlu, olumsuz bütün yönleriyle ilgili bir değerlendirme yapmak eleştirel düşüncedir. Metinler arasılık, az önce bahsetmiştim. Hem yazının ölçütleme için hem de okurun onu anlamlandırma ve yorumlama aşamasında başka metinlere başvurması için kullanabilmektedir. Metinler arasılık kavramına göre hiçbir metin tek başına bağımsız değildir ve her metin kendinden önce yazılmış öteki metinlerin arkasında yer alıyor. Hiçbir metin eski metinlerden tümüyle bağımsız değildir. Her metin kendinden önceki metinlerin sistemlerini, kodlarını, geleneklerini almıştır. Yeniden yazma işlemi olarak da görülebilir. Başka metinlerin parçaları her bağlamda kaynaştırılarak yeniden yazılır diyebiliriz. Yeni eleştiri kuramına baktığımızda metnin dil bilimsel objesi olduğu ve eleştirinin metni açıklamaya yönelik olduğu düşüncesiyle geliştirilmiş. Yeni eleştiricilere göre sanat eserindeki anlam zenginlikleri, eserin sanat değeri ve okurun ondan tat alması önemli. Yani eleştiri metni kendi yansıyan ve kurgulanan yapısı içinde ele alınır.
Metin kendi içinde yazarından ve diğer etkenlerden bağımsız olarak yeni eleştiri kuramında incelenebilir. Evet arkadaşlar, eğitim bilimlerinden bunları hatırlarsınız. Davranışçı, bilişselci ve yapılandırmacı vardır. İşte bunları şöyle açalım. Mesela davranışlara baktığımızda bir davranış veya bilgi bireyde otomatik hale gelinceye kadar tekrar edilir. Olumlu davranışlar pekiştirilir ve alışkanlık oluşturulur davranışçılarda. Bilişselciler ise dili öğrenmek için temel bir yeteneğe ve evrensel bir dil bilgisine sahiptir. Buna göre çocuklar her dilin bilgisini edinebilecek bir yetiyle dünyaya gelirler bilişselcilere göre. Yapılandırmacılara göre ise Piaget, Vygotsky, Bruner önemlidir temsilciler olarak. Yapılandırıcı yaklaşımda öğrenme bireyin aktif çabalarıyla oluşmakta ve zihninde yapılandırılmaktadır. Dil öğrenme de böyle olmaktadır yapılandırıcılara göre. Bilişsel yaklaşımdan az önce bahsetmiştik. Noam Chomsky önemli arkadaşlar. Bilişsel yaklaşımın en önemli temsilcisi Chomsky'dir. Dil edinim süreci insanlarda genetik bir donanımla gerçekleşmektedir der. Çocuklar 12 aylıkken ilk kelimelerini söylemekte, 18 aylıkken de ansızın dil bilgisi gelişmektedir. Çocuklarda dil bilgisi diğer öğrenme süreçlerinden tamamen farklıdır. Bir başka ifadeyle Chomsky, çocukların dil edinmek için özel olarak programlandığını bize açıklıyor. Chomsky'ye göre çocuklarda dil edinim süreci zihinsel işlemlerden tamamen bağımsız gerçekleşmektedir. Çocuklar dili bilinçli olarak öğrenme yerine sosyal koşullara bağlı olarak edinmektedir. Arkadaşlar bunları niye aldım? Şu açıdan biliyorsunuz sınav iptal oldu 2022'de. Sınav iptal olduğu için bunlar da sormuşlardı. Hatta Noam Chomsky ile ilgili, bilişsel yaklaşımla ilgili soru olduğu için bunlar da tekrar çıkabilir diye bilginiz olsun isterim arkadaşlar. Yapılandırıcı yaklaşıma göre dil bilgisinde peş peşe kurallar öğretme yerine beceriye dönüşen öğrenme işlemlerine ağırlık veriyor diyebiliriz yapılandırmacı yaklaşımda. Yansıtıcı düşünme, herhangi bir düşünce ya da bilgiyi ve onun amaçladığı sonuçlara ulaşmayı destekleyen bir bilgi yapısını etkin, tutarlı ve dikkatli bir biçimde düşünmedir. Yansıtıcı düşünme becerisinin geliştirilmesinde öğrenme yazıları da önemli bir yere sahip. Öğretmen öğrenme yazıları yazdırarak öğrencilerin de yansıtıcı düşünme becerisini geliştirmeyi isteyebilir diyebiliriz. Dereceli puanlama anahtarı diğer ismiyle rubrikler, sürecin ve ürünün ayrıntılı bir şekilde puanlanmasından bahsediyor. Daha duyarlı ve objektif sonuçlar almamızı sağlar arkadaşlar. Öğrenci ürün dosyaları. Öğrenci ürün dosyası öğrencilerin bir veya birkaç alandaki çalışmalarını gösteren bir çalışma dosyasıdır. Öğrenci ürün dosyası veli ve öğretmenlerin öğrencinin gelişimini izleyebilmesine imkan veriyor. Sınıf içi etkinliklerin bir araya getirilmesiyle öğrenci ürün dosyası oluşuyor. Aynı zamanda hem öğretmen hem de öğrenci için bir değerlendirme yöntemidir. Öğrencilerin dönem veya yıl boyunca yaptıkları çalışmaların belli standartlara göre organize edilmiş bir koleksiyonu olan öğrenci ürün dosyası, öğrencinin bir veya birden fazla konu alanında yaptığı çalışmaların sistematik, amaçlı ve anlamlı bir koleksiyonudur diyebiliriz. Kullanım amacına göre içeriği de değişen öğrenci ürün dosyasına baktığımızda sergileme, çalışma ve değerlendirme amaçlı kullanılabiliyor. Değerlendirme amaçlı öğrenci ürün dosyasında tüm maddeler puanlanır, sıralanır ve değerlendirilir diyebiliriz.
Açık oturum, toplumun bir bölümü ya da tamamını yakından ilgilendiren herhangi bir güncel olayın, bir ülke sorununun, bilim, sanat ve politika ile ilgili önemli bir konunun belli yönleriyle uzman kişiler tarafından herkesin izleyebileceği bir biçimde dinleyiciler önünde tartışılmasına açık oturum deniliyor arkadaşlar. Evet, okumanın özelliklerine baktığımızda okumak yazılanların anlamını araştırmaktadır. Okumak sadece şifreyi çözmek değildir. Sesli okuma seslendirme değildir. Okumak yazının anlamını gönüllü katkı yapmaktır. Okumak kendini ve dünyayı sorgulamak demektir. Okumayı öğrenme ile öğrenmek için okuma karıştırmamalıdır diyebiliriz. Söz konusu öğrencilerin okuma ve birlikte çalışma becerilerinin geliştirilmesidir. Bir grubun üyesi olma bilinci kazandırmanın yanında grup üyeleriyle uyumlu çalışma diyebiliriz arkadaşlar. Metin okunurken şahıs ve varlık kadrosu karakter özelliklerini yansıtacak şekilde olmalıdır. Şimdi uygulamasına baktığımızda bunun öğretmen örnek okuma yapıyor. Bir şiir veya düz yazı bölümleri ayrılarak bir grup öğrenci tarafından birlikte okunuyor. Öğrenciler gruplara ayrılıyor. Metnin öğretmen tarafından okunarak anlaşılması sağlanıyor. Vurgu ve tonlamalara dikkat çekiliyor. Metin okunurken şahıs ve varlık kadrosu, karakter özelliklerini yansıtacak şekilde seslendiriliyor. Söz konusu dört şekilde yapılır. Hep birlikte okuma, grup halinde okuma, karşılıklı okuma ve nakaratlı metinleri okuma diye. Ana dilde iletişim, kavram, düşünce, görüş, duygu ve olguları hem sözlü hem de yazılı olarak ifade etme ve yorumlama, dinleme, konuşma, okuma ve yazma ile ilgilidir. Devam edelim. Bilgi okuryazarlığı, bilgi ihtiyacını bilme, tanımlama, bilgiyi bulma, düzenleme ve eldeki problemi çözme amacıyla bilgiyi etkin şekilde kullanabilme becerisidir. Bilgi okuryazarı bir birey, bilgiyi arama ve bilgiye ulaşma aşamasında sabit bir yöntem değil, mevcut ihtiyacına ve değişen şartlara göre farklı yöntemler kullanır. Kullandığı araştırma yönteminin etkili olmadığını fark ettiğinde ise yeni stratejiler geliştirir. Görsel okuryazarlık, insanın görme duyusunu kullanarak geliştirdiği bir dizi görme yeterliliğine verilen isimdir. Bu yeterliğe sahip bireylerin fotoğraf, resim, grafik gibi görsel unsurları anlama, kullanma ve bu unsurları kullanarak kendini ifade etme becerileri geliştirilir diyebiliriz. Hakim ilahi tanrısal bakış açısı, bir olayın anlatılmasında ve bir durumun sergilenmesinde anlatıcının her şeyi bildiği ve her şeyi gördüğü bakış açısıdır. Bu bakış açısında anlatıcı, olayların geçmişini ve geleceğini, kahramanların niyetlerini, düşüncelerini, duygularını bilir. Olayları anlatırken gelecekte olacakları da okura sezdirir. Hakim bakış açısında üçüncü tekil şahıs zamiri anlatımı vardır. Yani anlatım o zamiriyle yapılır. Fiiller de buna göre çekimlenir. Evet, bunun yanında bir de kahraman var arkadaşlar. Bir de gözlemci var. Kahramanı zaten biliyorsunuz. Mesela ben okula gittim, evden çıktım. Yani işi yapan kişinin belli olduğu ve genellikle iyelik eklerinin kullanıldığı, mesela geldim, gittim, gördüm gibisinden bunlar kahraman oluyor. Gözlemci ise bir video kaydı gibi olduğunu direkt aktarıyor bize. Bu gözlemci oluyor. Herhangi bir yorumu, herhangi bir şey yok. Direkt nesne olarak bize aktarıyor diyebiliriz.
Forum, herkesi ilgilendiren bir konu üzerinde değişik görüşlere sahip kişi ya da grupların bir başkanın denetiminde yaptıkları konuşma. Forumun temel amacı konuyla ilgili farklı bakış açılarını geliştirmek, konuyla ilgili nedenlerin düşüncelerini paylaşımlarını sağlamak ve konuyu açıklığa kavuşturmaktır. Aynı zamanda dinleyicilere de soru sorma ve düşünceleri ifade etme imkanı vermekte forum. Panelle yakından ilişkili bir tartışma türüdür. Panele dinleyici olarak katılanlara söz hakkı verilmesi ve bu şekilde onların tartışmalarına katılmayla panel türü forum adını alır. Mesela şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz bunlar çok fazla karışıyor. Panele baktığımızda süreç içerisinde biz soru soramıyor öğrenciler. Yani dinleyiciler süreç içerisinde soru soramıyor. Süreçten sonra soruyor. Forumda ise süreç içerisinde de soru sorulabiliyor. İkisinin arasındaki ayrım bu. Türk Dili Edebiyatı dersi dinleme aşamaları, amacı belirleme, amaca uygun dinleme tekniklerini kullanma, dinlenen konuşmanın konu ve ana düşüncelerini tespit etme, konu akışını takip etme, konuşmadaki açık ve örtük iletileri belirleme, dinlenenleri özetleme, dinlenenleri ön bilgilere karşılaştırma, dinlenenlerin tutarlılığını sorgulama, öne sürülen düşüncelerin dayanıklılıklarını, geçerliliğini sorgulama diyebiliriz. Evet, değerlerin özellikleri öğrenilen ve öğretilen olgulardır, değişime açık yapılardır, bireyin davranışlarına yön veren güdülerdir, ahlaki olan ile ahlaki olmayanın ayırt edilmesini sağlar, toplumların sosyal ihtiyaçlarını karşıladığına inanılan standartlardır değerler, normlara göre daha genel ve soyut özellik taşırlar, sadece bilişsel değildirler, duygu ve heyecansal yönleri de var, kişiler ve toplumlarca benimsenen birleştirici olgulardır. Değerler bağlı oldukları kültürlere göre değişirler diyebiliriz arkadaşlarım. Deneme türündeki önemli eserler. Arkadaşlar sıkıldığınızın farkındayım. Az kaldı, merak etmeyin, birkaç slaytım kaldı. Evrak-ı Eyyam, Cenap Şahabettin, Bize Göre Ahmet Haşim, Alp Dağları'ndan Yakup Kadri, Aziz İstanbul Yahya Kemal, Mavi ve Kara Sabahattin Eyüboğlu, Çala Kalem Vedat Günyol, Bu Ülke Cemil Meriç, Mağaradakiler Cemil Meriç, Karalama Defteri Nurullah Ataç, Günlerin Getirdiği Nurullah Ataç, Günlerin Götürdüğü Suud Kemal Yetkin, Mehmet Kaplan Kültür ve Dil, Salah Birsel, Boğaziçi Şıngır Mıngır, deneme türündeki önemli eserler arkadaşlar. Niye aldım bilmiyorum ama önemli diye aldım. Belki de sınavda gelebilir arkadaşlarım, dikkat edin. Öznel izlenimci eleştiri anlayışının temsilcileri Nurullah Ataç, Suud Kemal Yetkin, Mehmet Fuat, Yaşar Nabi Nayır, Cemal Süreya, Muzaffer Erdost, öznel izlenimci eleştiri temsilcileri arkadaşlar. Nesnel bilimsel eleştiri anlayışının temsilcileri ise Asım Bezirci, Hüseyin Cöntürk, Tahir Alango, Cevdet Kudret Solok, Vedat Günyol, Metin Ant, Mehmet Seyda, Nurullah Berk, nesnel bilimsel eleştiri anlayışının temsilcileri. Önemli olabilir arkadaşlar. Yine bir yere not almanızı istiyorum.
Toplumcu gerçekçi eleştiri anlayışının temsilcileri Fethi Naci, Atilla İlhan, Tevfik Çavdar, Fahir Onger, Ahmet Oktay. Toplumcu gerçekçi eleştiri anlayışının temsilcileri Fethi Naci, Atilla İlhan, Tevfik Çavdar, Fahir Onger, Ahmet Oktay. Akademik eleştiri anlayışının temsilcileri ise Ahmet Hamdi Tanpınar, Mehmet Kaplan, Adnan Berk, Kenan Akyüz, Berna Moron, Güzin Dino. Bunlar akademik eleştiri anlayışının temsilcileri. Evet, buluş yoluyla ve sunuş yoluyla öğretim arkadaşlar. Hepimizin bildiği bir konu az çok. Buluş yoluyla öğretime baktığımızda belli başlı uygulama aşamaları var. 1. Öğretmenin konuyla ilgili örnek sunması. 2. Öğrencilerin örnekleri açıklaması. 3. Öğretmenin ek örnekler vermesi. Öğrencilerin ek örnekleri açıklaması ve öncekilerle karşılaştırılması. Öğretmenin zıt örnekler vermesi. Daha sonra öğrencilerin örnekleri karşılaştırması. Öğrencilerin açıklama yapması, öğrencilerin ilke ve genellemelere ulaşması ve öğrencilerin yeni örnekler vermesi arkadaşlar. İlk başta öğretmen örnek veriyor, sonra öğrenciler örnekleri açıklıyor, sonra ek örnek veriyor, sonra öğrenciler tekrar açıklıyor. Bu sefer öğretmen zıt örnekleri veriyor. Daha sonra öğrenciler örnekleri yani ikisini karşılaştırıyor, sonra açıklama yapıyorlar. Daha sonra ilke ve genellemelere ulaşıp kendileri yeni örnekler veriyor diyebiliriz buluş yoluyla öğretim için. Sunuş yoluyla öğretim ise arkadaşlar genellikle öğrenciye anlamlı bir şekilde hazır olarak sunuluyor. Öğretmen öğrenme ve öğretme sürecinin merkezindedir. Sunuş yoluyla öğrenmenin 3 aşaması vardır. Bunlardan bir tanesi giriş, ön organize edicilerin sunulması, dikkat çekmek, ön bilgileri ortaya çıkartmak, güdülemek, hedeften haberdar etmek. İkincisi, öğrenilecek yeni konunun sunulması, öğretmenin konuyla ilgili kavram, ilke ve bilgi birimlerini sunup açıklaması, olumlu olumsuz örnekler vermesi. 3. Bilişsel yapının güçlendirilmesi, farklı tanım ve düşüncelerin ortaya konulması, öğrencilerin konuyla ilgili örnekler vermesi, kazanımların gerçekleştirilip gerçekleştirilmediğini belirlemek için öğrencilere sorular sorulması, öğretmenin konuyu özetleyip genel bir değerlendirme yapması gibi süreçleri içeriyor diyebiliriz. Sunuş yoluyla öğretim. Genellikle öğretmen ön planda arkadaşlar. Absürt uyumsuz tiyatro. Bunu da niye aldım bilmiyorum ama önemli diye aldım arkadaşlar. Tiyatro ile ilgili bir soru gelebilir diye düşünüyorum. Absürt tiyatro benim için önemlidir. Absürt tiyatroya baktığımızda varoluşçu ve nihilistler etkilidir burada arkadaşlar. Samuel Beckett'ın Godot'u Beklerken ve Ionesco'nun Kel Şarkıcı adlı oyunları bu türün ilk örnekleridir. Yani absürt tiyatronun. Türk Edebiyatı'nda Güngör Dilmen'in Canlı Maymun Lokantası adlı oyunuyla absürt tiyatronun temsilcilerinden olmuştur. Absürt tiyatronun temel izleklerinin başında insan dünya karşıtlığı gelirken ana temaları arasında yabancılaşma, iletişimsizlik, hayatın anlamsızlığı ve insanın ölümlü oluşu geliyor. Uyumsuzluğu sahnede uyumsuzluk yaratarak yansıtmak, Absürt tiyatronun yapısal ilkelerinden biridir. Absürt tiyatroda serim, düğüm, çözüm gibi bölümler ya yer alır ya da mantıksal bir yapıda sunulmaz arkadaşlar. Evet dostlarım, dilim döndüğünce sizlere alan eğitiminden bu videoları oluşturdum arkadaşlarım. Umarım sınavda faydası olacaktır. Faydası olmasını temenni ediyorum. Sınavda hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Bu videodan sonra eski Türk dili ile ilgili yine tarihle ve coğrafya ile ilgili de projelerim var arkadaşlar. Zaman buldukça sizler için bu şekilde videolar oluşturuyorum. Sizden tek ricam videoların devamı için lütfen kanalı büyütmemiz, arkadaşlarınıza önerirseniz, yorum yaparsanız, beğenirseniz videoların devamı gelecektir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler.